Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Beypazarı vlog yapacağız. Beypazarı vlog da biraz komik oldu. Gezi vlog diyelim. Şimdi İremleri alacağız, ablamları. Oradan da Beypazarı'na geçeceğiz. Bütün günümüzü sanırım bugün orada geçiririz. İşte kışlık hazırlıkları falan yapmak için orada taze taze tarlalarda kendi dalından kopartıp alabileceğimiz sebzeler, meyveler falan varmış. Gezeriz. Vadi var diyor Taner orada, nehir var diyor. Belki oralara gidebiliriz. Tarihi çarşısı var. Oraları gezeceğiz. Yani bütün gün Beypazarı'nı gezeceğiz. Lina, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım anne. İlk defa gidiyorum ben de arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bu arada İroş benim canım kuzi. Şimdi ben onları çok seviyorum. Gidip şimdi alacağız.
Evet, onları almaya gidiyoruz şimdi. Arkasından da yola çıkacağız.
Merhaba arkadaşlar.
İki araba gidiyoruz. Yine mutlu musun? Geldi kuzilerin.
Gel.
Şoför koltuğunu Taner'e devrettim.
Evet, ben aldım arkadaşlar.
Gidiş yollarımızın güzel olduğunu söyledi. Ben yine yolları izleyerek gideceğim. Güzel olan yerlere biliyorsunuz.
Evet.
Ben bu tarafa geçiyorum. Bir, bir buçuk saate yakın bir yolumuz var.
Tamam.
Efe abini uzaylı efekti mi koydun Lina? <laughs> Nerelere geldik şoför?
Beypazarı'na 30 kilometre kaldı. Burası hep tarım arazileri. Havuç ağırlıkla ekiliyor. Tüm Türkiye'nin havucu buradan gidiyor, Beypazarı'ndan.
Gerçekten mi?
Evet.
Hiç bilmiyordum. Lina iyi misin? Lina'nın üst dişi de gidiyor arkadaşlar. <laughs> Üstteki iki dişi de düşecek. Çok fena sallanıyorlar. Ekip biçilecek tarlalardan geçiyoruz şimdi. Sağdaki tarlada bakın domates mi var acaba orada, ne var bilmiyorum ama bayanlar topluyorlar.
Burada da Ayaş işmeceleri var sol tarafta yukarıda. Yukarıda oteller falan var.
Ha, ben gitmiştim oraya ama çocuktum gittiğimde.
Kaplıca otelleri.
Böyle bardak bardak sular içmiştik. Acı, tuzlu. 8-10 bardak falan içmiştim ben şifa olsun diye, biraz abartmışım. Arkasından olduğu gibi geri çıkardım tabii ben o suyu midemden.
He.
<laughs>
Mısır tarlası sanırım şu sağ taraf.
Galiba evet, mısır tarlasına benziyor. Beypazarı'nın içine girdik şimdi arkadaşlar.
Evet.
İlk çarşısından başlayacağız galiba gezmeye.
Evet, merkezde çarşısı var.
Aa, Kıbrıs'a geldik.
Kıbrısçık.
Kıbrıs. <laughs> Kıbrısçık.
Kıbrısçık köyü var.
Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi çarşısındayız.
Geldik.
Taner'in yol boyu havucu meşhur, havucu meşhur. Maketi var, maskotu var dediği havuç işte bu havuç.
Evet. Havuç.
Meşhur havuç.
Beypazarı havucu.
<laughs> Burada da böyle çarşısı var.
Çarşısına doğru giriyorsun.
İçine doğru girilen yer burası da. Meşhurdur ya arkadaşlar Beypazarı kurusu. Bir tane şimdi bir tadına bakalım.
Evet, Beypazarı kurusu.
Sıcacık, yeni mi yapıldı yoksa? Yeni yapılmış, taze taze. Şahane gerçekten. Buradan alalım değil mi? Buraya gelip de Beypazarı kurusu almadan olmaz da.
Biraz dolaşalım, dönüşte alalım istersen. Elimizde nasıl taşıyacağız?
Öyle yapalım. Dolaşalım arkadaşlar, dönüşte alalım. Elimizde gezmeyelim ama mutlaka uğrayacağım buraya.
Arkadaşlar burada kuru biberler var, dolmalık. Her şeyi buradan satın alabilirsiniz.
Fıstıklar, dolmalar, kekikler. Bugün pazar olduğu için ekstra bir kalabalık.
Tam festival zamanında gelseydik iyiydi falan dedik. Tam doğru zamanda gelmişiz biz bence çünkü çok kalabalık arkadaşlar.
Havuçlara bakın arkadaşlar. Buradan havuç suyu da sıkıp içebiliyorsunuz.
Bayağı vitaminli. Dönüşte bunları halledelim teker teker.
Aynen aynen.
Her yerde havuç sıkılıyor gerçekten de ya.
Evet.
Bir şey daha öğrenmiş olduk. Beypazarı havucuyla meşhurmuş. Bakın bütün Türkiye'ye de buradan gidiyormuş.
Tabi esas havucu ben sana dedim ya. Karadut suyu var bir de.
O da mı meşhur burada?
Tabi o da meşhur.
Ay karaduta da bayılırım. Onun suyu da güzel olur.
Yani Beypazarı bayağı bir gelişmiş bir yerdir.
Evet.
Bir şey daha var. Kuru baklavası da çok meşhurdur burada.
Kuru baklava.
Evet, ev yapımı.
Hepsini tada tada gideriz o zaman.
Evet.
Ay bunları da çok severim. Cezerye falan var.
Evet, lokum, pestil.
Burası biraz bana Amasra Çarşısı'nı da hatırlattı ya. O videomuz da vardı.
<laughs>
Ora gibi değil mi? Dar dar böyle her yerde bir şeyler satıyor.
Evet, dar sokaklar.
Bak orada hediyelik eşyalar falan var.
Onları dolaşalım tek tek.
Bunlar gümüş mü acaba?
Hayır, bunlar bakır.
Bakır değil mi?
Onu soralım, Gümüşçüler Çarşısı ne tarafta? Ev tatlıları.
Bahsettiği Taner'in galiba baklava burası ama pek kuruya benzemiyor. Bildiğimiz baklava ya bu.
Ev yapımı. Ev yapımı.
Yaş baklava bu. Kuru değil.
Evet, aynen.
<laughs> Teşekkürler. Efe de her geçtiği bir kuru alabiliyor.
<laughs> Seni kurucu seni.
<laughs> Şaka şaka.
Kurucu seni. Bak kocaman tepsiyle.
Bu mu acaba kuru baklava dediğin?
Ev baklavası, kuru değil. Bak kuru şu yukarıdakiler herhalde. Şu da ev baklavası.
Kuru baklava derken ev baklavası ya bunlar bildiğimiz.
Ya biraz çok şerbetli olmuyor. O anlamda söyledim ben.
Evet.
Tamamen organik bakın arkadaşlar. Karadut suyu. Dönüşte abla inşallah.
Toz sarımsak var ya burada. Ben daha önce niye hiç görmedim acaba toz sarımsağı?
Ben de ilk defa görüyorum.
Oo, bence çok güzel olur tarhana çorbalarına falan döktüğümüzde.
Aa, dilimlenmiş kuru sarımsak da var bak.
Ne güzel ya. Arkadaşlar şunlara bakın. Masmavi yaban mersinleri satılıyor. Ben bir mavi videosu çekmiştim ya, 24 saat mavi.
Evet, çok aramıştın.
Bilseydim gelirdim alırdım bunu. Çok da aramamıştım. Bulmuştum ama böylesi değildi tabii benimki.
Aha, aynen.
Karıştırarak bu hale getirmiştim. Karadut suyu da çok meşhur demişti Taner buranın.
Evet.
Bakın burada litre litre karadut suları satılıyor.
Pekmez, bal, keçi boynuzu.
Keçi boynuzu pekmenizi.
Bak kendi imalatları hepsi.
Oo ne güzel.
Hepsi doğal.
Ben bir şu karadut suyunun tadına bakmak istiyorum ya, merak ettim.
Vallahi ben de istiyorum.
Ben de istiyorum.
Susadık hem.
Nasıl, beğendin mi Lina?
Çok güzel.
Ne? Beğenmedin mi? Bir daha dene bir göreyim. Suratının şeklinden anlarım ben. Bence güzel. Ekşi mi? Bence güzeldir ya, bir ben deneyeyim. Bunu nasıl beğenmedin ya? Harika arkadaşlar. Buraya gelince için çok güzel. Efe? <laughs> Efe geze geze karnını doyura doyura gidiyor Efe.
Efe tıkınıyor. Ben doydum artık.
<laughs> Lina karar değiştirdi. Ben de bir tane istiyorum diyor.
Herkes içince. <laughs>
Herkes içince hoşuna gitti. Bence beğendi ya. Beğendi de şu an karnı tok olduğu için yemek içmek istemiyor olabilir. Bak nasıl içiyor şimdi. Nasıl buldun? Güzel mi?
Güzel.
Bir dikişte bitir anneciğim. Bir takipçimizle karşılaştık. Merhaba. Çok mutlu olduk seni gördüğümüze. Öyle mi? Teşekkür ederiz. Her gittiğimiz yerde sizlerle karşılaşıyoruz. Gerçekten çok güzel bir şey ya bu. Sizinle karşılaşmak bizi çok heyecanlandırıyor, çok mutlu ediyor. Gel anneciğim, birazcık müzik ruhun gıdasıdır.
Böyle yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.
Beypazarı'nın en çok havucu mu meşhur, gümüşü mü meşhur bilmiyorum ama ben gümüş diye biliyordum. Taner en çok havucuyla meşhur olduğunu söyledi. Bir tane gümüşçü dükkanı buldum. Güzel şeyler de var ama gerçekten. Bak ben en çok şuradaki şeyi beğendim yalnız.
Evet, gramofon.
Gramofonu beğendim. <laughs>
Taşlar falan var. Ametist taş da herhalde o.
Evet, güzel gerçekten ya. Lina yine her zamanki gibi bir slime buldu. Bir tane pembe slime'ımız oldu. Karşılaştık.
Her yerde takipçilerimiz bizimle.
Bizi mi izliyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim.
Videolarımız çok güzel.
Seninle karşılaşmak çok güzel oldu burada. Oo, ağız yarasına, dil yarasına lokummuş. Biz bu çarşıda karnımızı doyuracağız belli oldu. <laughs> Taze karadut lokumuymuş. Gerçekten nefis ve çok taze. Şimdi tadına baka baka geçiyoruz ama dönüşte mutlaka bunları biraz biraz ala ala geçelim. Bir de dolma yiyelim o zaman.
Evet, sarması da çok güzel buranın. Bu arada buranın yaprağı da çok meşhur.
Elime al, öyle mi?
Tabii.
Burada her şey meşhurmuş ya.
<laughs>
Biz tüm alışverişleri buradan yapıp da gitmemiz lazım Ankara'ya.
O, tabii ki.
Gerçekten çok güzel ya. Yani ben de aynen bunun kadar güzel yapıyorum ama bu da güzelmiş.
<laughs>
<laughs> Güzelmiş gerçekten, çok güzel.
Baklava yemeyene oklava var.
Ha, baklava yemeyene oklava varmış. Kötek geliyor yani, <laughs> anladınız mı?
Baklava yemeyene oklava.
<laughs> Oklava, evet. Görüntüsü bile çok güzel.
Tepsi tepsi gidiyor.
Şerbeti akıyor. Harika. Belgeselini falan çekmişler. Gerçekten çekilecek kadar var yani. O ne dolmaydı ya. Ellerinize sağlık. Çok güzel. Çok güzel. Dönüşte mutlaka uğrayacağım.
Rukiye'nin en sevdiği şeyler bunlar aslında.
Aynen, takı, toka gerçekten çok güzel. Eskiden çok fazla ilgi duymazdım ya ben takıya, tokaya. Hiç yüzük kullanmazdım mesela. Yüzük, bileklik.
Olabilir.
Gerçekten de güzel ama ya.
Ama bak şu alttaki süsler de çok güzel.
Şunlar daha çarpıcı değil mi arkadaşlar sizce de?
Ha, tabii bunlar takı topeler var.
Dönüşte Tanerciğim sen bana kredi kartını ver, tamam mı?
Başladık yine kredi. Kredi kartı falan yok.
<laughs> Niye yokmuş canım? Ben onu birazdan patlatmanın bir yolunu bulurum. Arkadaşlar çok orijinal bir şey buldum. Bu normalde cipsmiş, renkli renkli.
Ne buldun?
Bunu yağda kızarttığımız zaman büyüyor muydu?
Kocaman oluyor.
Kocaman oluyormuş.
Bu TikTok hayat hilesi değil değil mi?
Rengarenk cips oluyormuş. Hayat hilesi değil, gerçek.
<laughs> Gerçek değil mi bu?
Bu Rukiye Beypazarı hilesi bu. TikTok hilesi değil.
<laughs>
Bundan mutlaka şimdi hemen alayım ya. Bir daha dönüşte bulamayabilirim. Diğerlerinin hepsi zaten aklımda, kartlarını aldım yediklerimin. Ama bunu da almadan gitmek olmaz ya.
Ben de ilk defa görüyorum ya.
Evet, iki tane de ben aldım. Bunu yaptığım zaman size de göstereceğim arkadaşlar. Çok hoş bir şeye benziyor ya.
Bir poşet daha alalım.
Doğal cip, renkli renkli. Kocaman da oluyormuş. Pembesi yok mu peki?
Pembesinin zaman geçti.
Biz geç bile kalmışız o zaman, öyle mi?
Pembeye yetişemedi. Sarı kız.
Sarı biber ne kadar güzel ya.
Sarı biber.
Sonradan sarı değil, anadan sarı.
Ana, yani kendi orijinalinde böyle.
Evet, orijinal.
Sonradan sararmış değil yani güneşte falan arkadaşlar.
Burada her şey orijinal zaten ya.
Çok güzel ya.
Orijinal sarı, öyle çakma sarı değil.
Aynen. Çakma sarı değilmiş bakın, orijinal sarıymış. Ne kadar güzel anlatıyor teyzem.
Geldi tarladan aldım.
Ay kıtır kıtır. Mutlaka dönüşte alacağım bunlardan.
Tarladan daha yeni gelmiş.
Tamam. Senin için hepsinden 5'er kilo.
Kokusu size kadar gelmiştir. Biz salatalığın, orijinal salatalığın kokusunu unuttuk çünkü. Kokuyor mu? Ay nefis ya.
Kokuyor kokuyor.
Harika. Kesin döneceğim buraya.
Tamam tatlı kız. Seni asla unutmayacağım.
Teşekkür ederim.
Kalbime yazdım.
Sağ.
Seni asla unutmayacağım. Kalbime yazdım diyor teyzem ya. Ne tatlı dilli.
Ah, Lina kedi buldu. Lina kedi mi buldun?
Ay ne kadar tatlı.
Meşhur gözlemeci, meşhur bir şeyini daha bulduk arkadaşlar. Gözlemesiyle de meşhurmuş burası.
Merhaba.
Oh, sacın üstünde bakın içli içli. İçi de var mı onların abla?
İşleri de var. Peynirli, kaşarlı.
Peynirli, kaşarlı.
Kaşarlı, patatesli.
Oh, dönüşte bir patatesli yeriz. Gayet güzel görünüyor. Lina bunu nasıl görmedi hayret.
<laughs>
Ne güzelmiş. Ne kadar tatlı değil mi ya? Ben bir tane Lina'ya görmeden sürpriz yapayım diyecektim, Lina geldi.
Lina gördü bile.
Ben zaten bunu görmüştüm.
Evet, çok tatlıymış. Ondan bir tane alalım ablası.
Tarçın'la Dorin ne yapacak acaba?
<laughs> Tarçın kesin korkar da. Dorin de patiyi atar, dövmeye çalışır.
Oynar, tam tersi.
İkisi anne kız ama ikisi birbirinden o kadar farklı ki karakterleri. Lina pembe istedi, pembe oldu. Burada da yine boydan boya baharatlar var arkadaşlar. Taze sumaklar, kekikler. Kekik müthiş derecede faydalı. Özellikle de şimdi hastalık dönemlerinde koronavirüste falan bağışıklığı müthiş derecede güçlendiriyor. Kekik çayı yapıp bol bol içebilirsiniz.
Bir de mor kekikmiş o arkadaşlar.
Enfeksiyona çok iyi geliyor. Enfeksiyon hastalığınız varsa gribal enfeksiyonlara falan. Aklınızda olsun. Hakikaten çok güzel. Bir de mor kekikmiş bakın. Benim buradan kesin olarak alacağım dönüşte tarhana olacak. Beypazarı'nın da tarhanası meşhur diyebilirim. Bir acılı tarhana, bir de acısız tarhana alırım ben buradan dönüşte.
Meşhur, evet.
Acılı tarhana da güzel oluyor. Oradan da mesela sarımsak, içine de toz sarımsak deneyin, şahane olur.
Bak burada doğal elma sirkesi de var.
Toz olmasına gerek yok. Normal diş sarımsak da dökülüyor ama buradaki tabii doğal. Kantaron yağı varmış. Bu da ağrı kesici özelliği var diye biliyorum kantaron yağının.
Kant.
Yara, çizik, kızarıklık, yani deri hastalıklarına ve ağrı kesici olarak düşünebilirsiniz. Güneş yanıklarına sahilde diyor güneş kremi olarak kullanabilirsiniz diyor.
Kantaron yağının birçok faydası var. Dönüşte bir tane de kantaron yağı alacağım. Tabii bunlar şimdi Lokman Hekimler'de falan yok mu diyeceksiniz. Aktarlarda her yerde var ama organik mi değil mi bilemiyorsunuz. Bunlar burada gerçekten taze sıkım hazırlandığı için, doğal olduğu için etkisi çok çok daha fazla. Buralarda gördüğüm zaman almayı tercih ediyorum ben böyle şeyleri. Beypazarı'nın sadece yiyecek içecek olarak düşünmeyin. Evleri de çok meşhurmuş arkadaşlar.
Evet, bayağı meşhur yeri var.
Gerçekten öyle. Her bir evi çok tarihi görünüyor. Tarihi evler, Beypazarı evleri böyle konak gibi falan görüntüsü var değil mi? Köşk gibi, konak gibi. Çok güzel ama ya. Dışının görüntüsü çok güzel ama içini de çok merak ettim. Keşke birisi bizi misafir etse de şöyle bir ev turu yapsak.
Bak burada pansiyon oteller de var.
<laughs> Çok otantik ya değil mi? Çok güzel bir sokak burası.
Çok güzel.
Of neler var ya burada. Ben daha önce neden gelmemişiz ya Taner Bey pazarına? Ne kadar güzel şeyler varmış.
Ben gelmiştim birkaç kere.
Her şey taze, organik. Bir tadına bakalım. Ay.
Karnın doydu teyze.
Utanma Efe'cim gel. <laughs>
Gel gel Efe. Gel ye.
Bir de şunun tadına bakayım. Götür Efe'cim götür. <laughs> Biz doyduk galiba değil mi?
Galiba çok güzel ama.
Galiba doyduk. Git git bitmiyor. Ne kadar büyük bir çarşıymış.
Bak
Yalnız normal zamanda bile bu kadar kalabalıkken iyi ki festival zamanında gelmemişiz. O zaman çünkü hınca hınç olurdu ve hiç alışveriş de yapamazdık. Tadına da bakamazdık. Bindallı'nın tatlılığına bakın ama. Modaya uygun pantolonlar falan yapılmış artık altına. Bak burada da var bir bindallı. Şimdi o kadar moda ki kına gecelerinde falan herkes bir tane bir şey giyinir çıkardı. Artık gelinlik bile 3 tane gelinlikle düğün yapılıyor. 5 tane kına elbisesiyle ilk olarak kına yakılacağı zaman işte bindallıyla falan çıkma modası var. Onlar için güzel bir şey. Ama ben öyle 3 saat nişan olacak, 2 saat düğün olacak diye 5 tane kostüm değiştirmeyi düşünen gelinlerden olmadım hiç.
burada da kumda kahve yapılıyor.
Türk Hamamı Müzesi var çarşının içinde. Görünmüyor içerisi.
İçeri girmen gerekiyor.
Öyle girip de duş alamıyormuşsun yani, müzeymiş.
Evet. Burası da arkadaşlar Alaaddin Camii. 1000 yıl önce yapılmış bir cami. Tarihi bir cami. Çok da güzel bir cami.
Arkadaşlar şalvar buldum. Böyle köylerde falan giyinirler ya şalvar. Lina hiç daha çocukluğunda giyinmedi. Bizim çocukluğumuzda bir köyümüz vardı. Giyinirdik gittiğimizde anneannemlere falan. Anneannem bize hemen dikiverirdi boyumuza uygun. Giymişliğim oldu. Bizim bir de İmam Bayıldı videolarımız var biliyorsunuz. Pakize olduğu zaman hemen bir yemeni işte basma etekler falan döndüğü zaman o sahnelerde giyinebilir bence, gayet de güzel.
Evet, bence de güzel olur.
Bir tane şalvarı olmasın mı kızımın? Bir tane şalvar alalım Lina'ya.
Hadi şalvar al bakalım Lina'ya.
Çarşıyı bitirdik arkadaşlar. Buraya kadarmış. Daha ben her yeri böyle çekim alanına sokmadım. Çok kalabalık olan yerlerde falan. Videoyu durdurduğumuz oldu. Bayağı uzunca bir çarşısı var. Fakat gelmeye, alışveriş etmeye, görmeye kesinlikle değermiş burası. Çıkmadan çarşı bitmişken bir de Paşa Konağı varmış. Galiba gerçekten Paşa'nın konağı burası. Paşa Konağı diye boşuna koymamışlardır ismini.
Konak, evet.
Çok güzel ya. Evlerini de çok beğendim. Sokakları çok güzel. Satılan her şey, yöresel şeyler çok güzel. Yemek yiyeceğimiz yer çarşının en aşağısındaymış arkadaşlar. Şimdi en aşağı inip tekrardan çarşı boyunca alışveriş edelim, yapmayalım dedik. Yavaş yavaş alışverişimizi ede ede yemek yerine gitmeye karar verdik. İlk olarak lokumundan başlamak istedik.
Biraz karadutlu, biraz da buradakinden alacağız arkadaşlar. Salepli'den. Karadutlu dediğim şu. Gerçekten çok güzel. Salepli'nin örneği kalmamış, yiyemiyorum ama ben bari şuradan devam edeyim.
Çok sevdim.
<laughs> Sucuklu cevizi var burada. Biraz da oradan alalım. Ev yapımı tarhana var burada. Giderken de bakmıştık zaten tadına. Gerçekten lezzetine de baktık. Şimdi tadına baktım. Çok çok lezzetliydi. Taptaze. O yüzden şimdi biraz da buradan tarhana almadan geçmeyelim.
Kantoran yağı aldık bir tane.
Evet, bir de elma sirkesi de doğalmış arkadaşlar. Renginden de belli zaten. Çok faydalı ama maalesef markettekiler bu kadar doğal olmuyor. O yüzden buradan alacağım. O dağlardan toplanan doğal elmalardan yapılıyormuş.
Oo, doğal elma sirkesi.
Çok daha güçlü yani. Karadut suyu madem çok meşhurmuş, buradan da almadan dönmek olmazdı değil mi Taner? Ayrıca çok da şifalıymış zaten.
Aynen, çok sağlıklı.
Havuç suyu da buranın çok meşhur ama çok çabuk bozulabilir diye ben havucu orijinal haliyle alıp artık katı meyve sıkacağında sıkarız. Aynı şey zaten. Bunlar ne kadar sürede bozulur? Çabuk mu tüketmek lazım? 1,5 ay içerisinde. Ha, 1,5 ay. 1,5 aya değil. Ben onu 1,5 günde bitiririm. Taner zaten bir damacanayı bir dikişte içecek kapasitesi var zaten biliyorsunuz.
Ben bir haftada bitiririm.
Harika.
Ben almayayım şimdi, ellerim dolu.
Ben alırım onun hakkını. <laughs> Çok güzel, teşekkür ederim.
<laughs>
Kan şekerini dengeliyormuş yaban mersini suyu. Bir de idrar yolu enfeksiyonu olanlara çok şifalıymış arkadaşlar.
Evet.
1,5 ay içerisinde tüketmek gerekiyor. Dediğimiz gibi bizim evde o 1,5 günü bulmaz arkadaşlar. O yüzden <laughs> 3 tane de ondan alıyoruz.
Ben hepsini içerim. Bitiririm hemen.
<laughs> Asitli, sağlıksız şeyler içeceğimize yemeğin yanında bunları içmek her zaman daha sağlıklı ve daha lezzetli.
Tabii ki. Aynen. Baştan.
Merhaba. Burada bir dolma test etmiştim arkadaşlar. Harika demiştim. Baklava denemiştik. Çok güzel demiştim. Oklava mı baklava mı diyen teyze siz misiniz diye soruyorum hatırlayabilmek için. Evet. Şimdi o lezzetli dolmalarınızdan bir de baklavanızdan. Burada müthiş bir ikram. Bir şey içirmeden muhakkak göndermiyorlar. Ben onu hazırlayana kadar birer çay içmeniz lazım diyor. <laughs> Biz alışveriş yaparken Lina da Gül teyzesine emanetti. Kendini Gül teyzesine neler aldırmış. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Ama nasıl güzel olmuş.
İrem ablam kendine kolye alıyordu. Ben de bunu beğendim. Gül teyzeme söyledim, aldım.
İyi yapmışsın, çok güzel olmuş. Bir de bunu almış. Oo, İrem doldurmuş ya. Çok güzel olmuş. Buraya kadar gelip de kurusunu almamak zaten olmazdı. İlk girdiğimizde de kurusunu tadarak başlamıştık. Şimdi fırın bulduk, sıcacık sıcacık çıkarmışlar. Biraz da kurusundan alacağız. Şimdi o merakla beklediğimiz nehirin kıyısına geldik ama maalesef Türkiye'nin kaderi dediler buradaki abiler. Sular kurumuş arkadaşlar, nehir diye bir şey kalmamış. Yine de çok güzel bir vadiye geldik ama. Buradan böyle yokuştan aşağı indiğimiz zaman çay içeceğimiz yerler varmış. Herkes topluca aşağı indiler, İremler, Linalar falan ama biz böyle size göstere göstere inelim istedik.
Ne kadar dikmiş burası da.
Bayağı dikmiş ama çok güzel. Nehir yok ama <laughs> türkülü, sazlı, sözlü, canlı müzikli çok güzel bir bahçesi var. Tam kafa dinlemelik bir yer ya burası.
Efe, buldun mu yeri?
Linacığım ne kadar güzel görünüyorsun. Nereye gittin öyle? Dikkat et aşağı
Linacığım nereye?
Bak hep kurumuş.
düşme. Ay evet, nehir buradan akıyormuş dere.
Ha, burada su kurumuş.
Suyu çekilmiş maalesef.
Buradan böyle devam ediyor.
Burada bitiyor galiba Taner.
Aha, bitiyor ileride.
Burası güzelmiş ya.
Evet, burada bir çay molası verelim.
Aynen aynen, bir kahve içeriz burada. Çaylarımızı içtik, yemeğimizi yedik, alışverişimizi de yaptık. Bir ıslık çal, herkes gelsin. Bir deneyeyim. Benimki de bu kadar çıkıyor. Süper! Arkadaşlar kışlık domatesimizi bulduk. Tarladan kendimiz ellerimizle toplayacağız. Burası domates ve patlıcan tarlasıymış. Buradan toplayacağız, kasaya dolduracağız. Kendi seçtiğimizi kendimiz menemenlik yapacağız.
Aynen, çok güzel ya.
Çok güzel ya. Biberlere falan bakar mısınız? Dalında ay çekirdekleri falan da var. Burada şu gördüğünüz sarı sarı papatya gibi büyükler ay çekirdeği.
Lina başladı bile. Kasayı almış gidiyor.
Dalından biber gel Lina gel. <laughs> Ay şuna bak Taner.
Evet, ne kadar çok biber var değil mi?
Baya baya.
Bak şöyle uzunlarını topla. Biberin tatlılığına bakın. Bir tadına bakayım. Ay şeker gibi. Topla anneciğim topla. Kasaya mı koyalım? İyi hadi.
Lina yiyor. Direkt yiyor.
<laughs> Lina yeme anneciğim. Tadına baktık tamam. Söyleriz yediğimizi. Şunlara bakın arkadaşlar dalından ne kadar güzel. Bunun da keyfi bir başka değil mi? Çıtır çıtır. Domates toplamayacağım ya. Domatesi çünkü hep olgunlarını toplamışlar. Diğerleri yeşil yeşil.
Evet.
Orada kasada topladıklarından alacağım onları.
Orada yere falan bırakmışlar.
Ama biberi toplamaya değer. Kışlık bir şeyler, fasulye aldık, biber aldık, domates aldık, bir şeyler aldık. Karpuzumu da kucakladım, gidiyoruz şimdi yola devam.
Hadi gidelim bak.
Şoför koltuğuna ben geçtiğime göre artık yapacak bir şey kalmamış demektir arkadaşlar.
Aynen, aldı gene.
Ankara'ya doğru gidiyoruz. Buradan sonrası artık yollar bana ait, bana bakıyor. Artık Taner'e veremem, yeter. O kontenjanını doldurdu. Yolları da izledim, çekimimi de yaptım. Her şey gayet güzeldi. Valla ben çok eğlendim. Gittiğimize değdi. Çok güzel şeyler aldık, gezmiş olduk, görmüş olduk. Umarım siz de izlerken bizim kadar eğlenirsiniz arkadaşlar. Bugünkü vlogumuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.